O açtık Hoş geldiniz. Ee, i̇htiyaç olan noktalarımızdaki transfer çalışmamıza hızla devam ediyoruz. Önümüzde belli bir süre kalmış olmasına rağmen işi son dakikaya kadar e, beklemeyip bir kadromuzu, ikinci aramızdaki kadromuzu oluşturmanın içerisine bakıyoruz. Bu anlamda hepimiz de bildiği gibi Orta sahada Gülerman'ın da satışından sonraki bir boşluğumuz söz konusuydu. Bintal. Orta O boşluğumuzda birkaç e, belli bir zamandır görüşme yaptığımız hepinizin de bildiği gibi Yeni Pro'da sözleşmesini fesheden Danilo'yla anlaşmış sunuyoruz. O da feshettikten sonra sözleşmesini Avrupa'nın birçok birbirinden kendisine teklif vardı. Aynı zamanda Belçika Birliği takımı